Furkan Bölükbaşı'ndan olay iddia. Erhan Afyoncu hesabımı kapattırdı. Araştırmacı Furkan Bölükbaşı, sosyal medya hesabının M S Ü rektörü Erhan Afyoncu'nun şikayeti üzerine kapatıldığını iddia etti. Furkan Bölükbaşı, X hesabının tarihçi ve M S Ü rektörü Erhan Afyoncu'nun şikayeti üzerine kapatıldığını öne sürdü. Bölükbaşı, hesap erişim engeli kararına ulaştık. Erişim engelini talep eden Erhan Afyoncu. Engellenme sebebim ise Erhan Afyoncu'nun Türk Türkiyeli tartışması konusundaki fikirlerini eleştirmem dedi. Bölükbaşı'nın konuya ilişkin olarak yaptığı açıklama şu şekilde. Hesap erişim engeli kararına ulaştık. Erişim engelini talep eden Erhan Afyoncu. Engellenme sebebim ise Erhan Afyoncu'nun Türk Türkiyeli tartışması konusundaki fikirlerini eleştirmem. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştiren, hatta iftira atıp hakaret edenlere bile erişim engeli getirilmezken, Erhan Afyoncu'yu eleştirdiğim için hesabım nasıl erişime kapatılıyor? Erhan Afyoncu, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'dan daha mı önemli birisidir? Ondan daha mı üstündür? Ondan daha mı dokunulmaz bir şahıstır ki, Erhan Afyoncu'yu eleştirdiğim için erişim engeli kararı çıkarılıyor? Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan değil de Erhan Afyoncu ise lütfen ilan edin. Yok değilse bu erişim engeli kararını açıklayın. Derhal avukatlarım karara itiraz edecekler. Bu meselenin peşini asla bırakmayacağız. Sen kim oluyorsun da seni eleştirenlere erişim engeli çıkarttırıyorsun? Sen sultan mısın? Padişah mısın? Halife misin? Sen kimsin? Sen kimsin ki seni eleştiriyoruz diye sansürleniyoruz? Ben de hakkımı yedirirsem, bana Furkan Bölükbaşı demesinler. Konuyla ilgili çok yakında bir videoda çekeceğim. Hadi bu hesabımı da engellettir. Bir ölür bin diriliriz. Bizi susturamazsın.